Sosyal destek alan ailelerimizin çocuklarına yönelik ücretsiz bir yaz okulu programı düzenliyoruz. Yüzme, güreş, dart ve masa tenisi gibi yedi farklı spor branşının yanı sıra İngilizce ve satranç eğitimleri de sunacağız. Ayrıca yaz okulu boyunca çocuklarını kurslara getiren ailelerimize yönelik rehberlik hizmetleri sağlayacağız. Amacımız çocuklarımızın ekran bağımlılığını azaltarak sosyal etkileşim becerilerini arttırmak ve gelecekte herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadan kendi ayakları üzerinde durabilen sağlıklı ve özgüvenli bireyler olarak yetişmelerine katkı sağlamak. Çünkü biliyoruz ki spor yalnızca bedeni değil, hayatı da şekillendirir. Bu vesileyle tüm çocuklarımıza keyifli, verimli ve eğlenceli bir yaz tatili diliyoruz.